Castrol Magnatec'le İşin Doğrusu'ndan merhaba sevgili seyirciler. Serdar Bostancı ile beraber bu hafta da sizlerden gelen soruları yanıtlayacağız. Tayfun Bakırcı sormuş. Avans ayarı nedir? Nasıl yapılır? Benim de bozuk olduğunda en sevdiğim sestir.
E, şimdi bu benim e, e, iyi bildiğim, hayatımın içinde de çok önemli yeri olan bir e, soru aslında ama cevap vermesi de çok kolay bir e, soru değil. Avans ayarı nedir aslında? E, avans e, erken manasında e, kullanılan bir e, kelime.
Hı hı.
Yani özellikle avans ayarı e, motor ayarında erken ateşleme adıyla e, tercüme edebileceğimiz e, bir e, deyim. E, bu ne demek? Yani piston e, motorun çalışma esnasında içten yanmalı motorda, bu dizel motorda da benzinli motorda da her ikisinde de e, vardır ama benzinli motorda anlatmak çok daha kolay ateşleme olduğu için. E, üst ölüden piston üst ölüye varmadan, üst ölü noktaya varmadan önceki ateşleme. E işte on derece, sekiz derece, on iki derece, yirmi derece, otuz derece önce e, ateşleme oluyor. E, biz avansı e, artırdığımız ölçüde e, yüksek devirdeki e, içerideki olan yanmanın e, avansını sağlamış oluyoruz. E, daha açık anlatmam e, gerekirse şöyle. Şimdi motor bin devir e, döndüğünü e, varsayalım. dört silindirli motor olduğunu varsayalım. E, dört zamanlı bir motorda. Demek ki her beş yüz devirde bir e, ateşleme e, oluyor. Ve piston üst ölü noktaya varmadan önce ateşliyoruz. Niye önce ateşliyoruz? Çünkü e, ateşlemenin olup, patlamanın olup pistonun aşağı doğru hareket etmesi bir zaman alıyor.
Hı hı.
Eğer biz pistonun üst ölüye kadar çıkmasını bekleyip o anda ateşleme yaparsak e, oradaki benzin hava karışımının, buna biz e, mahlut diyoruz, benzin hava karışımının yanması, basıncın oluşması ve pistonun aşağı doğru inmesi bir zaman alıyor. E, eğer biz bunu geciktirirsek motorumuz randımanlı çalışamaz. Güç alamayız. Hatta üst noktada bir bekleme olur. Mesela klasik rakamlardan bahsedeyim. Genelde e, relanti devrinde, yani relanti devri sekiz yüz elli devirle bin devir arasında bir içten yanmalı motor on derece civarında avans ister. Bu bazı motorda sekizdir, bazı motorda on ikidir. Yani bin devirdeki avansın karşılığı, erken ateşlemenin karşılığı on derece civarındadır. Yani piston üst ölüye varmadan on derece önce ateşleme olur ki piston üst ölüye vardığı zaman yukarıdaki ateşleme basınç haline gelip pistonu aşağıya itebilsin.
Basınçla. Hı hı.
Mesela bunun beş bin devirlerde, beş altı bin devirlerdeki karşılığı da otuz derece civarındadır.
Hı hı.
Niye bu fark var? Çünkü motor hızlandıkça hızlandıkça birim zamanda bizim çok daha fazla işleve ihtiyacımız var. Artık piston, yani bin devirde piston böyle gidip gelirken beş bin devirde böyle gidip gelmeye başlıyor. otuz derece önce siz ancak ateşlemeyi yapıyorsunuz ki piston üstleri noktaya vardığı zaman tekrar e, aşağı inebilsin.
Tekrar aşağı gitsin.
E, yani işte avans ayarının teknik e, anlatımı bu.
Hı hı.
Avansın bir de tersi vardır, rötar. O da e, üst ölüden e, sonraki e, ateşlemedir.
Hı hı.
Dediğim gibi çok uzun ve çok detaylı e, bir konu. Çok özetleyecek olursak, avans ayarı nedir, niye yapılır? Üreticinin e, verdiği e, değerlerle avans ayarını yapmamız gerekir. Daha fazla ve daha az e, avans vermeden. Çünkü avansın e, fazlası da zarardır, azı da zarardır.
Hı hı.
Hem daha fazla yakıt harcamasına hem de motor gücünün kaybolmasına sebebiyet verir.
Hı hı.
Doğru orantılı tek şey de içinde kullanılan avans ayarı her şey aynı iken niye değişir? Kullanılan yakıtla doğru orantılıdır. İşte doksan beş oktan bir yakıt kullanıyorsanız maksimum otuz derece avans e, alabilirsiniz.
Hı hı.
İşte bu doksan sekiz oktana çıkarsa sizin kullanacağınız avans birkaç derece artabilir. İşte yüz oktan kullanıyorsanız da e, biraz artabilir. Kullanılan yakıtla doğru orantılıdır. Dediğim gibi böyle beş on dakikada cevap verilemeyecek kadar saatlerce anlatılması gereken gayet komplike bir konu. Ee, inşallah bu anlattıklarımdan bir şey anlaşılmıştır.
İyi, iyi özetledim bence Serdar abi. İyi özetledim bence. Tayfun Bakırcı'nın sorusuna e, bu kısıtlı sürede yanıt vermeye çalıştık. Sizlerden gelen e, soruları bekliyoruz. Teknik soruları bütün sosyal medya hesaplarımızdan bize iletebilirsiniz. Bu hafta da Castrol Magnatec'te işin doğrusunu burada noktalıyoruz.